Bu videoda malzeme kartı, barkod kontrol, EAN 13 barkodlarda checksum'un otomatik oluşturulması ve ekranda otomatik kontrol ile ilgili video hazırladık. Şimdi malzemeler kısmına giriyoruz. Malzemelerde ben şu karttan gireyim. Düzenleyi de açtım malzeme kartını. Birim bilgilerine geliyoruz. Burada şunu kopyalayayım bari. Burada barkod oluştur butonuna basıyoruz. Barkod oluştur da checksum vermediğimiz checksum'u sildim. 82 olsun burada. 81 olsun. Otomatik sonundaki checksum karakterini EAN 13'e göre hesaplıyor sistem. Otomatik aşağıda barkod oluşturuyor. Burada barkod yazdırmak için barkod yazdırma butonu koyduk. Sonrasında uluslararası sistemde kontrol etmesi için barkodun kime ait olduğunu buraya bir GS1 sistemini koyduk. Sonrasında burada barkod ekle ile o barkodun tanımlanmasını sağladık. Barkod ekle deyip direkt EAN kontrolü yapılmış barkodu buraya ekleyebilirsiniz. Barkod oluşturdan tekrar buradan 2 ikili barkod ekleyelim. Tabi sistem otomatik olarak burada boş alanları aktardığı için barkod kontrolü bu şekilde kontrol edip bu şekilde ekleyebilirsiniz.